Efe? Ama bu çikolatalı. Ben sana peynirli yapmıştım.
Çikolatalı.
Anneciğim, gidip kendine çikolatalı ekmek mi yaptın? Bak bu hem tatlı. Çilekli süt tatlı. Dişlerin çürüyecek Efe.
Fırçalarım ben.
Dişlerini fırçalaman gerekebilir. Birazdan dişlerin ağrırsa bunlar bittiğinde karışmıyorum, tamam mı? Hadi bakalım ye anneciğim.
Dik de düzgün yapayım. Güzelmiş, doydum. Hala canım biraz tatlı istiyor. Gidip biraz jelibon yiyeyim. Ben de sakız istiyorum. Kurabiye de var mı? Jelibon da alayım. Şeker de alayım. Çok güzelmiş.
Efe'ye kahvaltın bitti mi? Ha? Anneciğim. Bunlar ne böyle? Şeker, kurabiye, Efe sakız hepsi. Ay, jelibon da almışsın Efe. <gasps> Efe dişlerin çürümüş. Bakayım dur. Aç bakayım ağzını. Anneciğim dişlerin çürümüş. Çabuk çabuk banyoya, o şekeri bitiriyorsun hemen. Hemen banyoya gidiyorsun Efe, dişlerini fırçala.
Ya bunu fırçalamak istemiyorum. Ben böyle sarıdan birini istiyorum. Sarı istiyorum. Aa, rengi çok güzelmiş.
Efe fırçaladın mı dişini anneciğim? Efe? Anneciğim bu ne?
Bunu fırçalayacağım.
Seninki bu değil. Hayır Efe. Seninki.
Ama ben onu sevmedim.
Efe seninki bu.
Ama onu sevmiyorum ben.
Anneciğim seninki bu. O zaman sen bununla fırçalayacaksan babanın acı diş macununu da kullanacaksın. Ya olmaz öyle şey. Hadi kalk bakalım. O zaman herkes kendi diş fırçası. Çok sağlıksız bir şey Efe. Başkalarının diş fırçası kullanılmaz. Sakın bir daha görmeyeyim, tamam mı anneciğim?
Tamam ya. Tamam.
Aferin oğluma, güzel güzel fırçala.
Hadi gel bakayım dişlerine.
Çok iyi.
Bakalım dişlerine. Bak pırıl pırıl oldu. Bir daha sakın o kadar çok şeker yeme, tamam mı?
Yiyeceğim.
Anneciğim şaka yapıyorsun değil mi?
Şimdi yiyeceğim. Hı hı.
Sakın anneciğim bir daha yapma öyle. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.